Herkese merhaba. Yapımı oldukça basit, çok kısa sürede hazırlanan reçelli kurabiyeler yapacağız bugün. Çok az malzemeli, yumurta bulunmuyor tarifimizde. Elimizin altında olan malzemelerle hemen 5 dakikada yapıp fırına atabileceğimiz bir tarif. Ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye. Reçel olarak ben kayısı ve böğürtlen reçellerini kullandım. Koyu kıvamlı reçeller tercih ederseniz sonuç daha güzel olacaktır. Hemen malzeme listesini görelim, yapımına başlayalım. Öncelikle yağımı alıyorum karıştırma kabının içerisine. Üzerine pudra şekeri ve vanilini ekledim. Bir çatal yardımıyla eziyorum. Hemen üzerine sıvı yağ da ekledim. Yine çatalla gördüğünüz gibi eziyorum. Nişasta ve kabartma tozunu da ekledim. Karıştırmaya devam ediyorum. Sonra ununu koydum üzerine. Karıştırmaya devam ediyorum bu şekilde. Ununuzu kontrollü şekilde ekleyin. Ben de unumu azar azar ilave ettim. Unum az geldiği için ben yarım bardak daha un aldım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Hemen şekil vermeye başladım. Mandalina büyüklüğünde bezeler aldım, yuvarladım, tepsime yerleştirdim bu şekilde.
Bütün bezelerimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi kurabiyelerimin üst kısmını şekere buluyorum. Bir oklava yardımıyla kurabiyelerin üst kısmına oluklar açıyorum ve reçelle dolduruyorum. Koyu kıvamlı reçeller tercih ederseniz sonuç daha güzel olacaktır. Tepsim hazır. Hemen fırına gönderiyorum. 175 derecede 20 dakika piştiler. Gördüğünüz gibi sonuç böyle. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.